Hilde Osland sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi Norveç doğumlu, Burcu Başak, boy uzunluğu yüz altmış santimetre. Hilde Osland, Norveçli bir Instagram ünlüsü, modeli, şarkıcısı ve dansçısıdır. Çok yetenekli sosyal medya fenomeni, ilk olarak Disney'in hit T V programı As the Bell Rings'de görüldü. Ayrıca Idol Norway'in altıncı sezonuna katıldı ve ilk kırk içinde yer aldı. Idol Norway'deki görünüşü, vokal becerileri için onu ilgi odağı haline getirdi. Ancak sosyal medyanın dikkatini çeken görünüşü ve güzelliğiydi. Hilde, Instagram'a katıldığından beri büyük bir takipçi kitle kazandı. Bu, özellikle moda ve yaşam tarzıyla ilgili görüntülerinin ve videolarının platformdaki sonucudur. Sonuç olarak gönderileri yalnızca daha fazla takipçiye değil, mayo markalarından, tasarımcılardan, butiklerden ve giyim markalarından da onay aldı. Bu, Hilde Osland'ın girişimci girişimlerini buy my clothes nokta com gibi sitelerle çevrimiçi alışverişe genişletmesine izin verdi. Muhasebe alanında işletme lisansı derecesine sahip.